Teknik bir sorun yaşadım. Kusura bakmayın. Yayın kesildi. Şu an bir problem var mı? Devam edelim kaldığımız yerden. Tanrı'yla ilişkisi, din üzerine güzel söylemleri olan, gerçekten sonlara doğru karakterimizin çıldırma eşiğine gelmesi ve iyi oyunculuğuyla epey sınıf atlayan ve çok güzel noktalara giden, finalini inanılmaz beğendiğim, başroldeki Morfydd Clark'ın da üzerine düşeni fazlasıyla yaptığı iyi bir film Sam Mode. Bu tarzdan hoşlanıyorsanız, çıldırma hikayelerinden hoşlanıyorsanız kesinlikle şans verebilirsiniz diyorum Sam Mode'a. Bu şekilde bu filmimizi de geçelim. Possessor, Brandon Cronenberg'in yine bir diğer filmi. Bunu da listeye almak istedim. Yeni bir yönetmen ama çok umut vaat eden, babasının izinden giden bir yönetmen. Burada da Andrea Riseborough biliyorsunuz bu yıl Oscar adayı olmuştu en iyi kadında. About Leslie filmiyle. İyi bir oyuncu zaten. Burada da süper bir performans çıkarmış. Konusu biraz karışık. Tetikçi olan bir kadının beyin implantı teknolojisiyle seyahat yapması ve işlerin tamamen çığırından çıkması üzerine geçen bir senaryosu var. İyi oyunculuk, iyi senaryo, iyi yönetmenlik olunca film de gerçekten tadından yenmez düzeye gelmiş. Possessor'ı da mutlaka izlemenizi öneriyorum. Brandon Cronenberg gerçekten inanılmaz umut vaat eden bir yönetmen. Martyrs'la devam edelim. Fransız aşırıcılığı diye bir janr var biliyorsunuz. French Extremity diye. Bunun iyi örneklerinden biridir Martyrs. Pascal Laugier yönetmen.
Bu iki karakterimizin, başroldeki iki karakterimizin işkence yapılarak ağır işkenceler var filmde ve çok sert, çok kanlı bir film olduğunu baştan söylemem lazım. Midesi hassas olanlar kesinlikle şans vermesin. Bu işkenceler sonucunda bu karakterlere bir keşif yaptırılmaya, bazı şeylere ulaşılmaya çalışılıyor. Çok ilginç bir film. Finali de çok iyi. Benim epey sevdiğim bir gerilim filmidir Martyrs. İzlemenizi öneriyorum ama hassas midesi olmayanların izlemesini öneriyorum tabii. The Gift'le devam edelim. Joel Edgerton'ın yanlış hatırlamıyorsam ilk yönetmenlik denemesi olması lazım. Jason Bateman, Rebecca Hall ve Joel Edgerton bu hem oynamış hem yönetmiş filmi. Joel Edgerton'ın gerçekten ruh hastası bir performansı var. Film de az bilinen bir film ama sıkı bir gerilim, ilişkiler üzerine musallat olan, aileye musallat olan ve arkadaş olmaya çalışan bir karakterin nasıl felaketlere yol açacağını çok iyi şekilde anlatıyor. Rebecca Hall biliyorsunuz artık psikolojik gerilimde en aranan yüzler. Şu an bir problem olmaması lazım. Bu internet işini bir şekilde çözeceğim. Yani internetim de iyi ama OBS kesiliyor. Nedense biraz araştıracağım onu. Kusura bakma, böyle yarım kalıyor. Şu an bir problem yok sanırım. Part 1 olarak bıraktım ilk bölümde konuştuklarımızı. Şimdi Part 2 olarak devam ediyoruz. Evet. Geçtiğimiz yılın çok sevilen, çok tartışılan bir filmi Speak No Evil. Benim iki kere izlediğim ve ikisinde de çok beğendiğim bir film oldu. Avrupa filmi zaten biliyorsunuz. Tatil sırasında Hollandalı bir aileyle tanışan Danimarkalı bir ailenin, bu ailenin daveti sonucu çocuklarıyla beraber Hollanda'ya gitmesi ve bu tatilin aslında göründüğü gibi bir davet olmadığını öğrenmeleri üzerine gerçekten çok sert bir film. İnsanın sinir uçlarıyla oynayan bir film. Bunun üzerine bir yazı da yazmıştım. Onu da okuyabilirsiniz.
Şöyle bir durum var. Çocuk bütün toplumlarda çok kutsal bir varlık. Yani ailenin bir meyvesi olduğu için ve ailedeki annenin ve babanın, normal insanlar için konuşuyorum, en değer verdiği, bütün programlarını çocuklarına yaptıkları ve artık hayatlarına yeni bir renk getiren bir unsur olduğu için bunun üzerine de film elini korkak alıştırmadığı için ben çok rahatsız oldum. Filmin sonu da çok sert. Müzikleri çok iyi. Yani çok iyi bir film gerçekten. Speak No Evil ama biraz tahmin edilebilir olması ve mantık hatalarıyla eleştirildi ama böyle stres anlarında insanların bazılarının basireti bağlanıp hiç hareket edemezler ve ne yapacaklarını bilmezler. O yüzden bana pek saçma gelmiyor olanlar. Dominant bir figür karşısında kimi insanlar itaat eder. Film bunu çok güzel anlatmış. Mesajı da gerçekten yerinde. Bu filmi izlemediyseniz mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Elle devam edelim. Paul Verhoeven filmi. Paul Verhoeven'ı nereden tanıyoruz? Robocop'u çekmişti kendisi. Onun dışında Basic Instinct, Starship Troopers, Showgirls, Benedetta, Hollow Man, Total Recall gibi iyi filmleri vardır kendisinin. Hollandalı bir yönetmen Paul Verhoeven. Isabelle Huppert gibi muhteşem bir Fransız oyuncuyla başrole alarak kendisini komşusuyla gitgelli bir ilişkisi olan bir kadının bir saldırıya uğraması ve bu saldırıdan sonra olayların aslında göründüğü gibi olmadığını gösteren çok sıkı bir gerilim. Isabelle Huppert şov yapıyor. Gerçekten şov düzeyinde iyi bir oyunculuk. Yani Isabelle Huppert'i çıkarıp başkasına filme koysak bu kadar etkili olmazmış. Burada da casting başarısı net olarak söz konusu. Eli de gerilimden hoşlanıyorsanız Basic Instinct de biraz benziyor bazı açılardan. Filmi izlediğinizde neden benzediğini de anlayacaksınız. Bu filmi de gerilim sevenlere öneriyorum. Evet, Speak No Evil'ın remake'i olacak. Kesin batırırlar. %100 eminim Mustafa. Çünkü orijinali gerçekten çok iyi. Çok zor üstüne çıkmaları. Mehmet Speak No Evil bu akşam izleyeceğim demiş. Akşam geçer yani, kaliteli bir film izlemiş olursun. Ben de öneriyorum. Buradan Craig Zahler'ın Brawl in Cell Block 99 filmiyle devam ediyoruz. Farkındaysanız puanlarım hep yüksek bu filmlere. Öyle çok düşük puan verdiğim pek film seçmedim. Hepsi benim kendi kişisel zevkimde sevdiğim filmler. Sizin de sevmenizi umuyorum. O yüzden öneriyorum bunları.
Başrolümüz komedi filmlerinden tanıyacağımız Vince Vaughn. Vince Vaughn'u biliyorsunuz Owen Wilson ve Ben Stiller'ın komedilerinden hatırlıyor. Aslında bir komedi oyuncusu olmadığını bu sert aksiyon, gerilim, dram harmanı filmde göstermiş. Çok iyi bir oyunculuk. Bir uyuşturucu kuryesi kendisi, polisle bir çatışmaya girip polis öldürüyor. Polis öldürdükten sonra hapise giriyor ve hapiste işler gerçekten çığırından çıkıyor. Sevdiğim bir film. Biraz süresi uzun. 2 saatten biraz daha fazla. Blue TV'nin arşivinde vardı. Oradan kurcalayabilirsiniz. Kanlı bir film ve gerçekten sert bir film. Hapishaneyi tasviri gerçekten sorunlu filmin. Ama dünyada böyle hapishaneler olduğunu da biliyoruz. İşin içinde para varsa ve uyuşturucu varsa her şey mümkün diyorum. Brawl in Cell Block 99 2017'nin bence iyi filmlerinden biriydi. Ve listenin en ruh hastası filmlerinden biri. Yani ilk üçtedir kesin. Sırp filmi, A Serbian Film, Srpski diye de geçer. Yani bu filmin ortalaması 10 üzerinden 4 görüyorsunuz. Ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Şöyle söyleyeyim, gerçekten ruh hastası bir iş. Onu net olarak söyleyeyim. Hani böyle standart sinema izleyicileri ulan buna mı 8 verdin kesin der. Ama Sırp filmi bu arada. Adı da Sırp filmi ama film de Sırp filmi. Bu Orphan'da da oynuyordu bu abimiz. Başrolde porno sektöründe bir veteranın, emekli olmuş bir porno yıldızının arkadaşı vasıtasıyla bir porno projesinde çalıştırılmak için ikna edilmeye çalışılması, çok ciddi bir para veriyorlar kendisine. Filmin içine girdikten sonra, çekimler başladıktan sonra olayların tamamen çığırından çıkması, sonlara doğru artık bir şiddet pornosuna dönüyor film. İnanılmaz pornografik sahneler var. Bunun yanında inanılmaz sert sahneler var. Mide zor kaldırır. Onun dışında etik değerler gerçekten filmde hiç yok. Yani aklınıza gelmeyecek abuk subuk şeyler göreceksiniz filmi izlediğinizde. Hassas mideli olanlar kesinlikle uzak dursun. Bu filme benim gibi yüksek puan verenin de pek çıkacağını düşünmüyorum. Ama gerçekten farklı bir deneme. Ben Srpski'yi seviyorum açıkçası.
Önemli değil. Haneke'nin Kaşe filmi hakkında ne düşünüyorsun? Güzel film. Yok artık daha sakat. Şişleme falan bunun yanında şey kalır. Çocuk bahçesi kalır, öyle söyleyeyim yani. Yani Srpski'yi dediğim farklı filmlere, farklı fikirlere açıksanız izleyebilirsiniz. Yoksa gerçekten bayağı ruh hastası bir film yani Srpski. Puanından da bellidir zaten. Devam edelim. Eden Lake, James Watkins filmi. Bu da İngiliz filmi. Başrolde Michael Fassbender, meşhur sevdiğimiz oyuncumuz ve Kelly Reilly var. Kelly Reilly'yi Flight filminden de hatırlayacağız. Evlilik arifesinde olan bir çiftin göl kenarında bir tatil planı. Bu tatil sırasında da yani Michael Fassbender sevgilisine evlenme teklif etmeyi planlıyor. Ama oraya, o beldeye şu arkada göreceğimiz veletler geliyor, piçler geliyor. Ve ortalığı birbirine katıyorlar. Ağır bir şiddet var filmde. Çocukların gerçekten ruh hastası olduğunu net olarak söyleyebilirim. Özellikle bir elebaşları şu çocuk var. Gerçekten süper bir oyunculuk. Ben filmi çok beğendim. Epey de izlediğim film. 4-5 kere izledim. İyi bir gerilim filmi olduğunu net olarak söyleyebilirim. Sonlara doğru filmde sağlam bir ters köşe var. Bunu da çok beğendim. Oyunculuklar da çok iyi. Korku filmi. Bu da Blue TV'de vardı en son. Blue TV'si olanlar göz atabilir. Pascal Laugier yine yönetmen. Kendisinin Martyrs filmini de önermiştim. Bu Tall Man filmi de iyidir Jessica Biel'ın. Yani Pascal Laugier, Laugier diye okunuyor diye biliyorum. Fransızcam yok bu arada. Farklıysa telaffuzu kusura bakmayın. İyi bir yönetmen. Bu filmde de iki kardeşin geçmişlerinde yaşadığı bir sıkıntıdan sonra olayların gelişimi